28 Şubat'ın kendi içinde bir namusu vardı.
Evet, o sizin iyi oldu bunu söylediğiniz.
Gerçekten bir namusu vardı.
Ben çünkü böyle bir tweet atmıştınız siz. Ben de onu sorayım diyorum, siz gündeme iyi oldu. Yani sizin tweetiniz şu: 28 Şubat'ın bir namusu vardı. Halbuki nedir mesele?
Şimdi bakın 28 Şubat'ta Hoca Efendi bir kere yani 11 yıl yargılandı Hoca Efendi. En acımasız hakimler tarafından, en acımasız savcılar tarafından.
Terör örgütü lideri olarak.
Evet, terör örgütü lideri olarak. Ve o savcılar ki yani sadece bize de değil, üstelik işte bir bayan milletvekilinin kapısını gece vakti gidip kıracak olan savcılar Hoca Efendi'yi yargıladılar. Ve sonuçta Hoca Efendi'nin yargılandığı bu mahkeme, Yargıtay Genel Kurulu, buna biz eski tabirle kaziye muhkeme diyoruz. Yani Yargıtay Genel Kurulu bir konuda karar verirse artık bir daha o konudan o kişi yargılanamıyor. Yani kaziye muhkeme oluyor. Bu kararı verdi. 28 Şubat sürecinde bu karar verildi ve Hoca Efendi beraat etti. Bir, Hidayet Karaca Bey ve ona benzer bir sürü insan içeride. Yazık değil mi bu insanlara? Şimdi kamuoyu, insanlar gülmüyor mu buna? Yani bu çok garip bir durum değil mi?
Ve saçma sapan sebeplerle. Evet.
4 yıl önce yayından kalkmış bir dizide bir senaryodan dolayı sen bir insanı, ya bul bir şeyin atı, itiraz etmiyorum. Hidayet Karaca'nın hukuksuz, kanunsuz bir şeyi varsa arkadaşım da olsa acıma. Ama sen kendi yandaşlarının bu kadar aşikar olmuş yolsuzluklarına, hırsızlıklarına göz yumacaksın. Ama beri tarafta suç bulamadığın için yeni yeni kanunlar çıkaracaksın. Yeni yeni yönetmenler çıkaracaksın. Hatta makul şüphe diye çok gülünç bir tabirle yeni yasalar çıkaracaksın ve bunlarla insanları suçlu ilan edeceksin. Şimdi bu Hazreti Ömer'den örnek veriyoruz. Hazreti Ömer deveyi yedirek girmiş diyoruz. Ya ama deveyi hamuduyla yutunca nasıl oluyor ben anlamıyorum bu işi.
Evet.
Ve sen yine Hazreti Ömerci oluyorsun. Şimdi ben mesela Tayyip Bey'in eski günlerini özlüyorum. Aynı mahalledeniz.
Nasıl aynı mahalle?
Emniyet Mahallesi'nde, İstanbul'da Tayyip Bey ruhsatı iskan olmayan bir evde oturan Tayyip Bey'di mesela.
İstanbul'da. Siz komşu muydunuz o zaman?
Komşuyduk. Ancak tabii o gazetedeki ifade edilen şey biraz alay anlamında. Yani insanlarla sanki bu bir suç örgütüymüş gibi de işte biz de İsrail'in o suç örgütünün bir liderini temsil ediyormuşuz anlamında böyle bir yayın yaptılar. Bir kere ben şunu ifade etmek istiyorum. Gazetede dünyanın yaklaşık 160 ülkesinde kendimle birlikte o arkadaşlarımızı görünce ben onur ve gurur duydum. Evet, resimler basıldı.
Resimleriniz basıldı.
Hakikaten Fethullah Gülen Hoca Efendi gibi bir gönül insanı, hakikaten asra damgasını vuran insan, bu kadar Anadolu gençliğini heyecanlandıran ve bu kadar ufuklarını açan, dünyayı açan bir insanın rehberliğinde, önderliğinde, öğreticiliğinde bu kadar insan dünyaya açılmışsa, hakikaten kültürümüzü, Ülkemizin sevdasını o topraklara taşımışsa ve hala da taşıyorsa ben sadece bundan onur ve gurur duydum. Ancak bana gelince yani bir kere biz 2 seneden beri buradayız. Kudüs'ün siyasi ve idari yönetimi İsrail'in elinde. Buradaki bütün resmi işlemleriniz onlar tarafından yürütülüyor ve siz buraya gelmek istediğiniz zaman da İsrail konsolosundan vize almanız gerekiyor. Ve burada oturacaksanız Kudüs'te İsrail'den ikamet almanız gerekiyor.
Böyle bir gerçek var.
Gerçek var. Biz buna rağmen 2 yıldan beri henüz burada ikamet alamadık. Oturduğumuz binaya iskan bile alamadık. Şimdi nasıl İsrail imamlığı oluyor ben bunu anlamadım.
Ben vize aldım. 3-4 günde vizemi aldım. Böyle geldim. Ve öğrendim ki Filistinlilerin Türkiye'ye girişi ciddi vize ve zorluklarla oluyormuş. Kolay vize alınamıyormuş Türkiye'ye. Ama İsrail vatandaşı Türkiye'ye vizesiz veya kapıdan çok rahatlıkla girebiliyormuş. Doğru mu bu benim bendeki bilgi?
Yani İsrailler için Türkiye'de vize yok.
Vize yok. Vizesiz giriyor.
Ama biz İsrail'e gelirken vize almak zorundayız.
Evet.
Bu da doğru.
Bu da doğru.
Üçüncü bir doğru. Filistinler Türkiye'ye gitmek istediği zaman vize almak zorundalar. Ama o da kolay bir şey değil.
Yani birkaç günde alınacak bir şey değil mi?
Hayır. Yani böyle bir şey yok. Yani işte bazıları için, hangileri için tam bilmiyorum ama bankaya para yatırmaları gerekiyor mesela 5 bin dolar, 10 bin dolar veya 25 bin dolar neyse.
Ha, belli bir miktar bankada olması gerekiyor.
Yani o durumuna göre, giden insan durumuna göre bazen o parayı bulamıyorlar. Mesela biz bir kadının çocuğu olmuyordu. Türkiye'ye göndermek istedik. Vizeden dolayı başaramadık mesela. Gerçekten gönderemedik yani.
Gidemedi öyle mi?
Gidemedi, evet, gidemedi.
Vize alamadı Türkiye Cumhuriyeti'nden.
Vize alamadı, evet, evet.
Ya burada Filistin meselesi, Gazze meselesi.
Yani şimdi her şey meydanlarda konuşmakla olmuyor. Yani
En şaşırdığım şeylerden biri de bu oldu buraya geldiğimde.
insanların dertlerine ve sıkıntılarına ilgilenmek gerekiyor. Tabii buradaki Büyükelçiliğimizin imkanları nedir? Bunları çözme durumu bu bir şey, devletler arası politika. Bunu yani Türkiye çözecek bunu, Dışişleri Bakanlığı çözecek bunu ama buradaki Büyükelçiliğimiz gerçekten insanların vize konusunda çabuk hallolması konusunda çok duyarlı.
Yani vizeyi kaldırıyorum dediğime bitecek.
Yani ama kuralları var bu işin.
Bu elçiliğin çözeceği bir konu değil ki bu.
Tabii ki, tabii ki yani evet.
Ya bu devlet politikası.
Tabii ki evet.
AKP hükümetinin bunun, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle, evet.
10 küsur yıldan beri sen iktidardasın. Filistin'i Filistin diyorsun. Değil mi? Kıyameti koparıyorsun. Tamam. Ama o zaman şu Filistinlere vize alıp hasta adam tedaviye giremiyor. Türkiye'ye giremiyor. Ama İsrail'e vize yok.
Maalesef, maalesef bunlar yaşıyor. Evet.
Yahudi vatandaşına vize yok.
Evet.
İsrailli, Filistinli vatandaşına vize var ve oldukça zor. Onu